İşte Göztepe'liler. Göztepe Süper Lig'e yürüyor. Taraftarıyla İzmir'de en fazla taraftarı olan kulüptür. İşte Göztepe'liler.
İşte
İşte Göztepe'liler. Gerçekten bugün güzel yollar, güzel görüntüler kameralarımıza yansıyor.
Şerif abi.
Göztepe Süper Lig'e yürüyor. Şampiyonluk ateşi, Süper Lig ateşi güzel yoldan yanıyor. İşte Göztepe'liler, coşkuları, sevinçleri. Gerçekten güzel yolda. Güzel yolu adeta bir bayrama yürüyor. Ve Göztepe Süper Lig'e yürüyor. İşte Göztepe'liler. Göztepe Süper Lig'e yürüyor.
Çek çek beni çek. Çek çek. Göztepe.
İşte Volkan. İşte güzel görüntüler. Binlerce Göztepe'li Süper Lig'e yürüyor. Göztepe layık olduğu yer, hakkı olduğu yere geliyor. Gerçekten güzel görüntüler. Evet, işte güzel yol sokakları. Marşlar.
Şarkılar, türküler.
Mert! Erbakan gibi çıkacak buraya.
Açabilirim ben. Yok, varsa ben açabilirim. Çakmağınız var mı? Çakmak var mı?
Var.
Yusuf'um.
İşte Göztepe'liler. Evet, işte Göztepe'li taraftarlar. Gerçekten güzel görüntüler. Güzel yalıdan kameralarımıza yansıyan güzel görüntüler. İşte Göztepe'liler. Göztepe hakkı olan Süper Lig'e yürüyor. Taraftarıyla, coşkusuyla. İşte Göztepe'liler. Gerçekten güzel görüntüler. İşte güzel yalı. İşte Göztepe'liler. Ben susuyorum, Göztepe'liler konuşsun. İşte Göztepe'li taraftarlar. Hakkımız olan Süper Lig. Layık olduğu yere bugün Göztepe çıkacak. İşte Göztepe'liler. İşte Göztepe'liler. Layık oldukları yere Süper Lig'e İzmir'imizin temsilcisi yürüyor işte. İşte böyle bu güzel görüntüler. yediden yetmiş yediye Göztepe'liler layık oldukları yere Süper Lig'e dönüyor İzmir'imizin temsilcisi Göztepe.
Ve işte Göztepe takım otobüsü geliyor. Layık olduğumuz yer Süper Lig. İşte binlerce Göztepe'li. İşte Göztepe'liler. Gerçekten. Gerçekten güzel görüntüler. Göztepe geliyor. İşte Göztepe'li taraftarlar. İşte coşku. Göztepe takım otobüsü Gürsel Aksel hareket ediyor.
Çekeceğiz. Vallahi çekeceğiz.
İşte Göztepe'liler Süper Lig'e yürüyen Göztepe taraftarı. Hakları olan, layık olduğumuz yer Süper Lig. İşte Göztepe'liler. Hakkımız olduğu yere bugün ulaşacağız.
Göztepe! Göztepe!
Meşaleler Süper Lig için yanıyor. İşte Göztepe'li taraftarlar. Harika görüntüler.